Yerli Johnny Depp gibi bir adam yani Çağatay Ulusoy. Kız arkadaşı güzellik yarışmasına katıldı diye ona sinirlenip özel harekata katılan bir abimizden bahsediyoruz. Türk klişe dizilerinde nedense her olay bir kadından çıkıyor abi. Bu bir kadın. Yani Eyşan da aynıydı, Ezel de aynıydı, İçeride de aynıydı, Çukur da aynıydı. Hep bir kadın. Kadın odaklıyız. Yani zaten Osmanlı'yı da Hürrem mahvetmemiş miydi? Osmanlı'yı da bir kadın yüzünden çıktı bir sürü kavga ve kavgam devam edecek yirmi birinci yüzyılda. Zaten Ezel çıktıktan sonra senaristler kadın oyuncu yazmıyorlar. Kadın karakter yazmıyorlar. Eyşan var zaten diyor. Eyşan'ın ismini değiştirin. Alalım oradan hop zaten yine Eyşan olur diyorlar yani. Ey para sen nelere kadirsin. Gaddar dizisi birinci bölümüyle yayınlandı. Biliyorsunuz ki başrollerinde Çağatay Ulusoy oynuyor. Peki Gaddar dizisinin konusu ne? Gaddar dizisinin konusu Dağhan ailesi tarafından sevilen, erkek kardeşini, kız kardeşini, ailesini bir arada tutan bir birey. Dağhan askere gitmek zorunda kalıyor. Askere gidiyor. Askerden geldikten sonra kız arkadaşı diyor ki ben güzellik yarışmasına katıldım. Dağhan buna çok sinirlenip özel harekata katılmalıyım diyor. Gittikten sonra kafa tatili için memleketine geri dönmek zorunda kalıyor. Memleketine geri dönüyor. Memlekete dönünce bir de ne görsün? Anne baba ayrılmış. Kız kardeş bir adamla kaçmış. Erkek kardeş okulu bırakmış. En önemlisi de çok sevdiği kız arkadaşı ortalıkta yok. Kız arkadaşı nerede? Nereye kaçtı? Dağhan abimiz mahalleye bakıyor. Mahallede böyle enteresan tipler üremiş. Birçok arkadaşı kötü yola düşmüş. Tam bu sırada Dağhan'la mahallede müdür denilen bir abimiz tetikçi olması için bir iş veriyor. Dağhan bunu reddediyor. Diyor ki ben tetikçi olmam, ben sevmiyorum böyle şeyleri, ben yapamam, reddediyor ailesi için. Ama o sırada arkadaşı Samet için müdürle anlaşmak zorunda kalıyor. Dağhan'ın müdürden gelen iş teklifini kabul etmesinin nedenlerinden bir tanesi de arkadaşı Samet'in öldürülmesi. Samet'i öldüren kişiyi öldürdükten sonra karakterimiz zaten gaddar birine dönüşmeye başlıyor. Müdürle anlaştıktan sonra öldüreceği kişinin evine gittiğinde bir de ne görsün? Uzunca zamandır görmediği kız arkadaşı bu adamla birlikte olmasın mı? Türk dizi klasiği kız arkadaşını ararken başka bir adamla görmek. İkinci bölümün fragmanından izlediğimiz kadarıyla da zaten kız arkadaşıyla yüzleşirken de şunu söylüyor: sen benim için artık bir hiçsin.
Seni bir kere daha öpebilmek için ben her şeyi feda ederdim lan.
Büyük ihtimalle kız artık sildi defterden. Yeni bir karakter girecek. Dağhan'la iyi anlaşan, aşık olabileceği birisi girecek. Yani içinde aşk öyküsü, ihanetin olduğu, aksiyonun da olduğu bir dizi. Bence sürükleyici olacak çünkü Çağatay Ulusoy'un oynadığı diziler genellikle tutuyor zaten. Başrolleri de güzel. Karakterler de oturmuş gibi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce ikinci bölümde neler olacak? Hep birlikte bakıp göreceğiz. Sevgilerle, saygılarla.